İşte Efendimiz yeryüzüne teşrif ettikten sonra 40 yaşına kadarki hayatında akıl almaz değişik bir yaşam yaşadı. Niçin akıl almaz değişik bir yaşam yaşadı diyoruz? Bugün dikkat ederseniz kendi çocuklarımızı bile toplumun genel akıntısından çekip kurtaramıyoruz. Bizim hoşumuza gitse de gitmese de çocuklarımızın herhangi bir yere eğlenceye katılmaları veyahut işte hoş olmayan bir takım davranışlarına gitmesine hiçbir şekilde mani olamıyoruz. Sonra da ne diyoruz? Ne yapalım? Devir çekiyor diyoruz. Devir çekiyor. Biz elimizde dört dörtlük bir din varken, dinin kalıpları belliyken, buna rağmen kendimizi çevrenin, toplumun akıntısından kurtaramıyoruz. Ama gelin görün ki Efendimiz 14 asır evvel Arabistan'da yeryüzünü şereflendirdiği zaman Arabistan tam manasıyla bugünkü Danimarka'nın seks partilerini andıran bir hayat yaşıyordu. Her yerde şarap su gibi akıyordu. Her yerde fuhuş tabii hadiseydi. Hiç kimseye fahişe diye hakaret etmek mümkün değildi. Herkes fahişeydi çünkü. Ve bir şerefti toplumun içerisinde. Çocuklar doğdukları zaman çoğunun babası belli olmadığı için hususi kadınlar vardı. Kadın çadıra otururdu, çocuğu doğuran. Hususi ebe karılar gibi kadınlar vardı. Onlar da çadıra gelirlerdi. Kadına sorarlardı, sen kiminle yattın? Kaç kişiyle yattın? Kadın sayardı, 7 kişiyle. Çağırın adamlar derlerdi. O adamlar gelirdi. O kadınlar doğan çocukla o adamı muayene ederlerdi. Kulağını, ayak baş parmağını, avucunun içini, sırtını, hangisine benziyorsa bu senin çocuğun kardeşim derlerdi. Yani toplum tamamıyla bu hale gelmişti. Böyle bir toplumun içerisinde, böyle gelenekleşmiş bir toplumun içerisinde Efendimiz 0 yaşla 40 yaş arasında bir tek çirkefe bulaşmadı. Ne bir eğlenceye gitti, o şaraplı seks partilerine, ne de toplumun hile tabiidir. Artık bu devirde işini bilen işini görür. Köşeyi dönmeye bak. O devirde de vardı. Bunlar yeni keşfedilmiş değil. Sen ne lazım? Din de ahlaktı. Sen işini çevir. Dümenini çevir, canını kurtar. Bu her devirde vardı. O devirde de fazlasıyla vardı. Bunların hiçbirisine rağbet etmedi. Ne ahlak, iffet açısından bir yanlışlığa gitti, ne toplumun içerisindeki bu çirkef hayatı ayağını uydurdu, ne de ne olur bir de ben bakayım neyin nesiymiş. Merak ya bu. Ay, tam manasıyla sanki dememiz fazla ama yani İslamiyet'i iyi anlayamamış insanlar için söylüyoruz. Sanki İslami bir eğitimden daha evvel geçmiş de oraya gönderilmiş gibi, Arabistan'a gönderilmiş gibi yaşadı. Yani Efendimiz 0-40 yaş arasında Yüce Kitabımız inzal olmadan evvel aynen bir İslami hayatı yaşıyordu.
Nerede fakir yetim bulursa onlara yardım ediyordu. Nerede bir zavallı varsa onun peşinde ona yardım için dolaşıyordu. Yani bugün bizim İslamlardan istediğimiz infak sırrını daha İslamiyet gelmeden evvel bütün ömrü boyunca yaşıyordu. Kendisine hepinizin bildiği gibi Emin ismi buradan konmaktaydı. Emin. Yani ona emniyet edebilirsiniz. Ne söylüyorsa doğrudur. Yalan ağzından çıkmamıştır. Hiçbir haksızdan yana oyu yoktur. Nerede ne konuşulmuşsa daima hakkın yanındadır anlamınaydı. Efendimiz bütün bu ahlakını yaşadıktan sonra 40 yaşında bir akşam üzeri, akşamı biraz geçerek, akşam namazı okunduktan sonraki bir 15 dakika kabul edin. O anda bir süredir kendi kendine murakabaya, kendi düşüncesiyle baş başa kalmak demek murakaba. Murakabaya çektiği Cebel-i Nur'da öyle bir hal yaşadı ki o hali kendisi anlatmamıştır Efendimizin, bize de intikal etmemiştir. Bilen, anlayan, bilen Efendimiz'e hoş sohbet, özünden sohbet yapanlar bilebilir ama halka yayılması gereken bir hadise değildir. Öyle bir hal yaşadıktan sonra, yani Cenab-ı Hak ile çok yakın olduktan sonra kapının önüne çıktığı zaman hiç akıl almayan bir olay oldu. Bunu maalesef İslam tarihlerinde okurken biz böyle şiddetli kanatları olan bir melek gelip oku ya Resulallah ya Muhammed der gibi böyle haşim bir meleğin görüntüsü içerisinde görüyoruz. Halbuki olay hiç öyle değildi. Hazreti Cebrail Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz'e getirdiği zaman hiç böyle değildi olay. Ya nasıldı? Hazreti Cebrail Cenab-ı Hakk'ın emriyle inip de Cebel-i Nur'un kapısında Efendimiz'e görünmek üzere vazifelendiği zaman. Şimdi bir melek nasıl görüntüye gelir? Ayrı bir dersimizde biraz anlatmıştım. Çok kısa bir özet yapayım. Bir melek çok şiddetli bir surate sahip olduğu için ve arzın, dünyanın boyutlarında titreşim yapmadığı için, başka boyutta titreşim yaptığı için kesinlikle görünmez. Bunların görülebilmesi Cenab-ı Hakk'ın özel bir emrine, bir başka düğmeye basmasına bağlıdır. Ki o düğme, o meleğin bir başka boyutta titreşime geçebilmesi sayesinde olur. Yani Cebrail normal yaşamında, normal boyutunda Bir saniye içerisinde trilyonlarca kilometreyi kat edip bütün kuvvetiyle orada Cenab-ı Hak tarafından verilecek vazifeyi yerine getirecek biçimde yaratılmıştır. Ama arz boyutuna geldiği zaman arz boyutuna girişi ancak Cenab-ı Hakk'ın emriyle yeni bir boyuta göre titreşimini ayarlar Cenab-ı Hak. Cebrail'in asıl hüviyetini göstermek için bir gün Efendimizin niyazı üzerine Cenab-ı Hak asıl hüviyetini göstermek için normal olarak arzın boyutuna gir, Habibim görsün dedi Cebrail Allah. O zaman bütün ufku kapladı. Yani arzın görünen büyüklüğü kadar bir görüntü verdi. Halbuki Efendimiz'e ilahi mesajları getirirken böyle bir tarzda gelmezdi. Nitekim ayet-i kerimede der ki onu ufukta apaçık gerçeğiyle gördü. Yani asıl titreşen bir varlığı arzın intikal ettiği zaman bütün arzı kaplayacak kadar bir cisim kazanır ki Einstein teorisine göre de süratten düşen cismin böyle büyümesi söz konusudur. Tam fiziğe uygun bir hadisedir. Ama Efendimiz'e ilk teşrif ettiği zaman Cebrail, Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği titreşimi, ona verdiği sürati, ona verdiği biçimi fevkalade latif, gözle görülmeye doyulmayacak bir biçimdeydi. Hazreti Cebrail, Fahri Kainat Efendimiz'e Cebel-i Nur'un önünde geldiği zaman Efendimiz'in etrafında yeşille Eflatun'un çeşitli renklerini her an değiştiren bir insan büyüklüğünde üç boyutlu bir titreşim olarak geldi. Efendimizin etrafında dönmeye başladı. Onu tavaf eder gibi raks etmeye başladı. Bir taraftan tavaf ediyordu, bir taraftan da oku, yaratan Allah'ın emriyle oku diye ayet-i kerimeyi getiriyordu. Efendimiz Cebrail'in güzelliğine hayran kaldı o anda. Öyle korktu, titredi filan değil. Etrafında dönen bu enerjiden muhteşem varlık adeta seyredilmekle doyulmayacak kadar bir zevk alemiydi. Ve her an Efendimiz'i daha memnun etmek, ona daha sevimli görünmek için söylediğim gibi bir yeşil tur atıyordu, ikinci turunda eflatun tur atıyordu, üçüncü turunda sarı tur atıyordu. Ve her birisinde de çok latif bir sesle, fevkalade latif bir sesle oku. Yaratan Allah'ın ismiyle oku. Ok insanı ilgiden yarattı. Oku kerem sahibinin ismiyle oku. O insana Kalemle yazmayı öğretti, insana bilmediğini öğretti diye 5 ayeti getirmiştir. Ve bunu hem dönüyordu, zikrediyordu, hem çok latif bir sesle okuyordu. Tabi İslam tarihini laf olsun yahut da öykü, hikaye diye okurken hiç kimse düşünmez. Cebrail peki gelmiş de oku demiş. Ne verdi? Kağıt mı getirdi Cebrail? Şimdi çok iyi bilip anlamamız lazım gelen bir şey, hadise. Efendimiz'e gelen ilk ayetlerde ne diyor Allah? Oku diyor. Hani kağıt getirdi mi? Cebrail'in getirdiği böyle bir kağıt mı vardı? Bir meşinin üzerine mi yazılıydı? Hayır. Neydi acaba oku dediği? Niye okuyacaktı? Nitekim ilk 5 ayetten sonra gelen ayetlerin hiçbirisinde oku kelimesi var mı? Onlar da ayette. Nasıl geldi ayetler? Oku dediği şey neydi? İşte Hazreti Cebrail'in Efendimiz'e oku dediği şey, ey Muhammed, şimdi gönlüne verilecek Kur'an başlamıştır inzal olmaya. Bunları oku ve insanlara beşeriyeti ilet. Bunu Allah ilmiyle gösterecektir. İlmiyle senin okuduğun bu Kur'an'ın azametini gösterecektir. Çünkü insanlara bilmediğini öğreten odur. Bu Kur'an'ın yalnız ilk inzal mesajıdır. İlk inzal mesajıdır. Bakınız unutmayınız. Kur'an 22 senede tamamlanmış, ceste ceste, parça parça, devir devir gelmiş, hiçbirisinde oku denmemiştir. Çünkü Kur'an yazılı belge halinde gelmemiştir. Okudan kast Efendimiz'e kainatın temel yasaları olan Kur'an senin gönlüne nakşolacaktır. Onu beşeriyete sen anlatacaksın. Sen anlatacaksın ve herkes de onu okuyarak can bulacaktır demektir. Yoksa Kur'an yazılı bir kağıt halinde gelmemiştir. Ve Cebrail böyle ceberut bir vaziyette falan gelmemiştir. Efendimizin etrafında raksede raksede ta ki evine kadar takip etmiş, evine kadar onu izlemiştir. Hem koruyucu olarak izlemiştir, hem de onun aldığı zevki devam ettirmek için izlemiştir. Efendimiz bu insanların tahammül edemeyeceği, gördüğü zaman hayal edemeyeceği fevkalade değişik bir olaydan sonra işte oku emrini yerine getirmek üzere mübarek yatağına girmiş ve üstümü örtün demesindeki sebeple ne korkusu ne titremesi hiçbirisi değil. Allah'ın oku dediği şeyi okumaya geldi. Ve nitekim ondan sonraki ayet ne geldi? Allah oku dedikten sonra, ey Habibim, gece yarısını geçip sabaha yaklaşana kadar Kur'an oku dedi. Hani Kur'an?
Gelen ikinci ayettir. İkinci ayet demetidir. Çünkü ilk gelen 5 ayet, ondan sonra gelen 5 ayet iki demettir. Birinci demette oku, insanları bir ilgiden yaratan, kan pıhtısı değil, ilgiden yaratan, kerem sahibi Rabbin adıyla oku, okumayı, yazmayı, ilmi öğreten odur diye birinci emir geldi. İkinci emir, Kur'an 22 senede tamamlandı. Gece yarısına kadar Kur'an oku diye geldi. Demek ki Cenab-ı Hak Levh-i Mahfuz'un bütün sırrını Efendimiz'e açtı. Onu seyrettirdi. O yatağa yatıp benim üstümü örtün demesindeki hikmet buydu. Bu çünkü bu safa, yani Efendimiz'in Levh-i Mahfuz'dan bütün Kur'an'ı seyretmesi, kendisine sonra 22 sene içerisinde ceste ceste gelecek Kur'an'ı, 22 senede gelecek Kur'an'ı o anda yatağında seyredip sabahlara kadar oku Habibim dediği Levh-i Mahfuz'dan Kur'an okumasıydı. Kur'an'ı okuması Efendimiz'in başkadır, Kur'an'ın inzali başkadır. İnzal çünkü emrin kesinlik kazanarak bütün insanlara geçerli hale gelmesi demektir. Herhangi bir ayet-i kerime inzal olduğu zaman kesinlik kazanıp bütün insanlara geçerlidir artık. Onun içindir ki Efendimizin iki defa yeryüzüne teşrifinden sonra peygamberliği başladığı zaman iki tane oku olayı oluyor. Bir tanesi oku emriyle, ikra emriyle. Yani Kur'an'ı oku. Bir tanesi de kıraat emriyle. Sen Kur'an'ı sesli olarak oku diyor. Efendimiz'e Kur'an'ı sesli olarak oku diyor. Gece yarısına kadar. Henüz Kur'an inzal olmamıştı. Bu ayette geldiği zaman Kur'an'ın 6, 7, 8. ayetleri inzal olmuş oluyordu. Kur'an adına gelen ayetler içerisinde. Demek ki Efendimiz 40 yaşında nübüvvet, peygamberlik kendisine geldiği an iki farklı olay var. Bunu hiç unutmayınız. Bir tanesi Efendimiz'e bütün levh-i mahfuzdan Kur'an açılmıştır önüne. Efendimiz oradan okumaktadır. İkincisi de Kur'an'ın ceste ceste Cebrail vasıtasıyla Efendim Allah'ın Ya Resulallah, Allah bu ayetleri gönderdi. Yani bunlar yürürlüğe girdi diye getirmesidir. Buradaki fevkalade önemli hadiseleri hayatın devamı içerisinde görüyoruz. Çünkü mesela infak ayetleri çok sonra geldiği halde Efendimiz İslamiyet'in 20. gününden itibaren infak olayını kesinleştirdi. Herkes infak edecek dedi. Güler yüzle, tatlı sözle, birbirine yardım ederek, konuşarak, parası olan para vererek herkes infak edecek. Herkesi darından kurtaracak dedi. Halbuki infak ayetleri çok daha sonra geldi. Çünkü Efendimiz bütün kainatın sırlarını bilen, yani Cebel-i Nur'un önünde Cebrail gelip de o raks ederek Efendimiz'e oku dediği zaman bütün kainatın sırları kendisine tevdi edildi. Yalnız sırları mı? Hükmü de tevdi edildi. Hükmü de tevdi edildi. Efendimizin gönlünden geçen, emirlerinde mevcut olan her şey hüküm haline geldi. Kim ki karşı çıkarsa, sureyi Kevser'de söyledim. Kim ki karşı çıkarsa perişan olur, güdükleşir, şahsi hayatı biter, toplumların hayatı biter. İçki içmeyin demiş. İçeceğim. İçersen toplum hayatım biter diyor. Kadınlar güzelliklerini saklasın diyor. Ben saklamayacağım, açacağım. Açarsan erkeklerin, kadınların arasındaki zevk biter. En sonunda bakın bugün yeniden gündeme çok geldi. Bu İslamiyet'in Efendimiz'in mucizesidir. Kadın erkek duyguları hızla kayboluyor. Hızla kayboluyor. Bir süre sonra eğer böyle devam ederse, milletler akıllarını başlarına toplamazlarsa bir süre sonra ne erkek ne kadın şahsiyeti kalmayacak. Bunu modern psikoloji ortaya koymuş. Erkekte erkek şahsiyeti, kadında kadın şahsiyeti teşekkül etmezse yalnız organla erkeklik kadınlık olmaz. Erkeğin arzuları mevcut olacak. Kadının nazı mevcut olacak. Gizliliği mevcut olacak ki karşılıklı bu arzular ceryan gibi toplansın. Ceryan olmadıktan sonra kalıp kıyafet istediği kadar kelle kulak yerinde olsun ne olsun. Hiçbir mana ifade etmez. Ondan dolayı Efendimizin emrettiği şeyin mutlaka zuhur edecektir hikmeti. Senin işine gelsin gelmesin, günlük eğlencene, günlük zevkine, nefsinin arzularına uysun uymasın. Efendimiz ne demişse güzel olur.